Bu yolculuğu toplu taşıma ile yapmanın sebebi belki içimizde bile casuslar vardır ondan. Normal insan gibi seyahat etmen lazım. Çantanın içinde profesörün yeni ürettiği ilacın formülleri ve numuneleri var. Birçok hastalığı tedavi edebilecek bir formül. Ancak tabii ki bazı ilaç firmaları böyle bir ilacın yayılmasını istemez. Kapitalist sisteme tamamen ters. İşin kötüsü zaten yetişemedik. Bir tetikçi çoktan tüm korumaları indirip formülleri çaldı. Kaçak yollardan kendi merkezlerine çantayı götürmeye çalışıyor. Ancak biz önlemlerimizi iyi aldığımız için çantaya takip cihazı taktık. Bunun farkında değiller. Onu eline koymuş gibi bulacaksın. Saklandığı yerden hareket etmek üzere. Ancak mevzu onu bulmak değil. Mevzu hayatta kalman da değil. Mevzu o çantayı o adamın elinden kurtarman. Adam çok tehlikeli. Daha tecrübeli. Üzerinde ağır silah ve iki adet el bombası var. Umarım sen de hazırlıklısındır. Koordinatları ve konum bilgisini telefonuna yönlendirdim. İyi şanslar.
Neredesin Rambo?
Ormanlık bir alana girdim benzerinde.
Kaç adam indirdin?
Hemen hemen hepsini. Bir tanesi peşimdeydi, bırakmıştır çoktan.
Onu niye indirmedin?
Vakit kaybı. Zaten şimdiye ölü arkadaşlarını temizlemeye çalışıyordur.
Tamam. Konumuna ulaştık ama ağaçlık bölge. Oraya helikopter inemez. Sana attığım bölgeye ilerle.
Anlaşıldı. Çanta bende.
Helikopterin inebileceği alanın haricinde bir adet tekne de sana doğru yaklaşıyor. Deniz yolunu da tercih edebilirsin. O çanta önemli. Getir onu.
Mühimmat olarak ne durumdasın?
Karambit bıçağım ve silahım var.
Çelik yelek yok mu?
Yok, adamın peşine düştüm, vaktim olmadı.
Herif çok donanımlı. O çantayı almadan dönme.
Anlaştık.